Herkese merhabalar. Oyun geliştirmenin temellerini öğreneceğimiz bu bölüme hoş geldiniz. Öncelikle oyun geliştirmeye başlarken çok sık karşılaşılan hatalarımızdan bahsetmek istiyorum. Birinci en büyük hata, yapmak istediğimiz oyunu hemen anında ekranda görmeye çalışmak istememiz. Şimdi burada her türlü yazılım projesinden alışık olduğumuz hataya düşmememiz gerekiyor. Yazılım geliştirirken veya spesifik olarak oyun geliştirirken ilerleme diye kastettiğimiz şeyin görsel ilerleme olması gerektiğini düşünmek yanlıştır. Yani bazen günlerce kod yazsak bile oyunun önceki haliyle şimdiki halini oynadığımızda bir fark göremeyebiliriz. Fakat arka planda kod tabanına çok büyük geliştirmeler yapmışızdır. Ve bu da projenin ilerleyen aşamalarında işimizi çok daha kolaylaştıracak ilerlemeler sağlamış olabilir. Ayrıca yapmak istediğimiz oyunu geliştirmeye başlarken ilk yapmamız gereken oyunun görsel boyutuna dalmak değil, oyunu hem kafamızda hem de gerekirse özellikle çok kişilik ekiplerle çalışıldığı durumlarda dokümanlar üzerinde kurgulamamız ve buna uygun altyapıyı doğru şekilde tasarlamamızdır. Önemli olan bu. Bu konulara ileriki derslerde daha detaylı değineceğiz. Burada sadece bu kadarı ile yetiniyorum. Dolayısıyla oyun geliştirme işini aceleye getirmememiz en önemlisi ve en doğrusu. Şimdi ikinci en büyük hatamız ne oluyor? Küçük ve basit oyunlar geliştirmeye başlamak yerine hemen e, hayalimizdeki o büyük oyunu, o karmaşık oyunu yapmaya çalışmıyoruz. Özellikle yeni nesil oyun motorlarının birçok şeyi kolay yapılıyor göstermesi nedeniyle yeni başlayan oyun geliştiriciler henüz örneğin vektörler gibi bazı matematiksel temel kavramları bile öğrenmeden, tam öğrenmeden örneğin hemen üç boyutlu oyun yapmaya çalışıyorlar. Evet, yeni oyun motorları buna imkan sağlıyor. Fakat temelini iyi oturtmadığımız zaman oyun motorunun hazır olarak sunmadığı bir şeye ihtiyacımız olduğunda örneğin böyle saatlerimizi forumlarda cevaplar arayarak geçirmemiz işten bile değil. Bir üçüncüsü ise bu sadece yeni başlayanlar için değil, e, aslında herkes için genel bir hata. Kendim için de söylüyorum. Çok fazla özellik eklemeye çalışıyoruz oyuna. Yani şunu düşünüyoruz, oyuna ne kadar çok özellik eklersem, harika efektler eklersem, işte multiplayer özelliği ekleyeyim vesaire tarzı ekstralara en baştan yoğunlaşmaktır. Yani her şeyi tadında bırakmak lazım.
Burada bazı önemli bilgilerden bahsedeceğim. Öncelikle hangi platforma oyun yapmak istediğimizi önceden planlamamız lazım. Bu önemli bir şey. İkinci olarak temeli çok iyi öğrenmek gerekiyor. Yani genel olarak programlamada aslında uzman olabilmek için temeli çok iyi öğrenmek lazım programlamanın. Ayrıca çözülmesi gereken bir problem olduğunda araştırma yapmak e, zaman açısından önemli olmakla birlikte başkasının yazdığı kodu kopyala yapıştır yaparsanız istediğiniz seviyeye ulaşabileceğinize inanın zannetmiyorum, açık açık söylemek gerekirse. Şimdi kaynaklardan yararlanmak tabii ki çok önemli. Kimse her şeyi bilemez ama buradaki kaynaklardaki kodlara direkt kopyala yapıştır değil, anlamak önemli. Yani asıl demek istediğim başka bir kodu kopyala yapıştır yapmak yanlış değil. Yanlış olan kodun ne yaptığını, problemi nasıl çözdüğünü anlamadan kopyala yapıştır yapmak. Yoksa anladıktan sonra istediğiniz kadar kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Bir başka önemli nokta ise şimdi oyun geliştirmede de aynı programlamada olduğu gibi temeli iyi öğrenmek gerekiyor ki aklınızdaki her şeyi rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani neyi nasıl yap- yapacağınızı veya niye o şekilde yaptığınızı anlamanız gerekiyor ki o bilgiyi daha farklı yerlerde kullanabilelim. Şimdi zaten bu kurstaki amacım da tam olarak bu. Bir şeyi nasıl yapıyoruz onu göstermek ve neden bu şekilde yaptık onu anlamanızı sağlamak. Çünkü temel mantıkları öğrendikten sonra gerisi tamamen oyun geliştiricinin kendisinde bitiyor. Yani bu kursta bir, e, atıyorum F P S oyunu nasıl yapılır ya da bir Match üç oyunu nasıl yapılır şeklinde de yapabilirdim bunu. Ve daha ilk dersten işte Unity'yi açıp karakter ekranda gösterme aşamasından başlayabilirdik. Fakat bunun doğru bir öğrenme yolu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Buradaki amacım o karakterin bilgisayar ekranında nasıl gösterildiğini, hangi aşamalardan geçtiğini, karakteri değiştirmek için ya da istediğimiz bir hareketi ona yaptırtabilmek için neleri kullanmamız gerektiğini, hangi bilgilere sahip olmamız gerektiğini vesaire bunları anlatabilmek. Şimdi bu temel mantıkları anladığınızda oyun türünden bağımsız, hatta oyun motorundan bile bağımsız her istediğiniz şeyi yapabileceğinden eminim. Evet, bu kursta da e, örnek oyunlar geliştireceğiz. Fakat bunları o yapmış olduğumuz oyunun nasıl yapılacağını öğrenmek gibi düşünmemiz lazım. Yapacağımız şey örnek oyunlar üzerinden her tarz oyunda kullanacağımız bilgileri, kavramları, kodları falan öğrenmek. Yoksa amacımız yapacağımız oyunu gelin baştan sona birlikte yapalım ve sonunda da oyunu direkt bir yerlerde yayınlayabilirsiniz şeklinde değil tabii ki. Amacımız burada oyun yapmak değil, oyun yapmayı öğrenmek.
Şimdi son olarak şunu da söylemem lazım. Oyun geliştirmenin her alanında, işte kod yazmada, efekt oluşturmada, shader yazmada, grafik tasarımında vesaire uzman olmak çok çok zordur. Ve genelde ihtiyaç duyulmaz buna. Ancak tüm bu alanlar hakkında bilgi sahibi olmak çok önemlidir. İşte solo, yani kendi başına çalışan e, developerlar ve indie developerlar, küçük ekipler özellikle kısıtlı bütçeyle işte kendi imkanlarınca oyun yapıyorlar. Ve ne kadar çok alana hakim olurlarsa o kadar iyi oluyor aslında. Ancak profesyonel iş hayatında biraz daha farklı, bir konuda uzman olup diğer konular hakkında ise bilgi sahibi olmak en mantıklısıdır.